Merhaba Masterlar, ben Ali. Bugün Clash Royale oynayacağız ve yeni avcı evrimi geldi herkesin beklediği. Gördüğünüz gibi Clash Royale'in dokuzuncu yılı olduğu için değişik bir tane arka plan yapmışlar. Normal arka plan da var ama diğer bütün karakterler de var. Neyse haydi videoya geçelim. Ben aşamalı oynamıştım. Ay yani lig oynamıştım arkadaşlar. Buraya kadar geldim. Katlayıcımı falan kullandım. Neyse. O konu değil. Gördüğünüz gibi avcı ile ben oynamıştım. Avcı evrimi bana gelmişti şansıma. Bu maçın tekrarını haydi izleyelim ve avcı evrini görelim. Ben ilk denediğimde bayağı şaşırmıştım. Bakın ne oluyor. Hızlandırayım biraz. Gördüğünüz gibi avcı evrimi geldi. Muhammed Ali adlı birisiyle savaşmışım. Burada direkt oduncu atıyorum. Sonra şu komboyla direkt yok ediyorum her şeyi. Sonra madenci atıyorum. Sonra adam muhafız atıyor. Sonra elektro büyücü falan atıyorum. Bir şeyler oluyor. Sonra ben gene önde oluyorum. Bak. Sonra avcıyla neredeyse balonu öldürüyorum ama balon bir canla vuruyor bir kere. Sonra şifacıyı da öldürüyor avcı. Sonra işte savunuyorum muhafızı falan. Ama asıl avcı kısmına gelelim. Bakın buradan da kuleyi açıyorum tam zaten normaldeki gibi. Sonra gene normal yapıyorum ve avcı evrimi geliyor. Bakın yere dur yavaşlatayım biraz. Bakın dur. Biraz daha geri gideyim bakın. Şurada gördüğünüz gibi bakın balonu bildiğin yere serpecek. Normalde zaten hem de donduruyor yani. Hem yere götürüyor uçanlara gör, bakın izleyin. Hem yere götürüyor hem de yani donduruyor bildiğin balonu. Gördüğünüz gibi balon zor oldu. Neyse normal hıza geçelim. Gördüğünüz gibi bayağı güçlü odun evrimi. Burayı da izlemelisiniz kesinlikle bence. Bakın direkt elektro ejderha yere serpiliyor ve donuyor. Çok iyi bir evrim. Bakın elektro ejderha da yere serpildi gibi oldu. Burada okları atıyorum, kazanacağım sanmışım ama bir canı kalmış. Adam üzülüyor burada. Ben de madenci atıyorum bir canı, sonra kazanıyorum. Neyse asıl videoya geçelim. Şimdi avcı evrimini gösterdik. Bir de söylemeyi unuttum. dokuz Royal'in doğum günü hediyeleri diye bir şey geldi. dokuzuncu yıl diye oyun çıkalı beri. Gördüğünüz gibi ödüller böyle. En iyi ödüller şu evrim ve şu roketli kral olan. Gördüğünüz gibi aslında üç yıldız da güzel. Yani bayağı güzel ödüller veriyor ve en iyisi ama kesinlikle Valkür evrimi. Çünkü altı tane birden veriyor. Yani bir tane verse güzel hediye deriz ama altı tane bir de veriyor. Full veriyor. Galiba iyi hatırlıyorsam O şey Valkür evrimi bir oylamada verir, seçilmişti. Neyse seçiyoruz. Bence burada şu muhafızlar daha iyi. Tamam. Haydi başlıyoruz. Karşımızda Pepe var. İtalyan mı ne bilmiyorum. Neyse haydi başlıyoruz. Aha tam da Valkür'ü konuşurken Valkür geldi ama evrimsiz. Ne? Oha adam bize avcı evrimi bırakmış. Bir daha mı deneyeceğiz avcı, ev-, acı, avcı evrimi? Aa. Şöyle uçan makine atalım. Yavaştan. Temizlesin bu yavaştan. Tamam. Hem de saldırı yapacak. O Dart Goblin'in ölür zaten. Evet. Dur. Şöyle keşke Valkür'ümüzü kullanmasaydık be. Ho, bayağı bir çalıştı bu arada uçan makine. Neyse sıkıntı yok. Vursa bile domuzcuklar kulemize, adamın iksiri azaldı çünkü. Şöyle muhafızlar atacağım ne atsa bile. Aha adam tahmin yapmadı ama tuttu nedense. Tuttu gibi oldu. <laughs> Tamam çok iyi, biraz vurduk en azından. Zaten biraz vurmamız önemliydi. O vursun vursun bir kere, iki kere. Şöyle barbar verili tanklasın avcımıza. Bir yandan da avcı evrimini döndürmek için kullanıyorum avcıyı. Yani bilerek kullanmıyorum. Hmm, şurada Valkür atır, Valkür atılır ama. Tamam, Valkür Dart Goblin'i de öldürüyor. Tamam, güzel. Ama hala adam önde. Bu işte çok kötü oldu. Niye ki? Neyse şu an aşırı önde adam. Bir de ölmedi domuzlar ya. Haydi hoppala. Şimdi çok iksir harcamayacağım o yüzden. Aa! Ah be, kulemiz aldı. Hemen golem saldırısı. Hemen atmamız lazım. Hemen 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 hemen. Şöyle muhafızlar atalım bari onlar ölsün. Tamam çok iyi. Baskını büyütelim. Süre bitmeden önce. Tamam çok iyi. Şöyle bir